Ya sanki namazda ne lazım namaz sanki? Allah'ın bizim namazımıza ihtiyacı mı var? Zaten namaz yokmuş. Ya üçmüş de beşe çıkarmışlar. Aslında ikiymiş. Aslında o namaz o namaz da değilmiş yani. Kur'an-ı Kerim'de bahsettiği namaz o namaz değilmiş. Salat işte namaz böyle yatıp kalkmak değilmiş yani. Diye namazı inkar edip küfre düşen adam cehennemi hak etmiş oluyor yani. Evet abiler. Ağustos ayının ilk dersi değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tabii her seferinde başladığımız gibi bu sefer de bu akşam da yani e, bizi burada toplayan, dışarıdaki bütün afetlere, fitnelere rağmen bizi burada toplayan Rabbimize şükrederek, teşekkür ederek yine başlıyoruz. Yani burada bulunmanın ne büyük nimet olduğunu farkına vardıran Rabbimize de tekrar binlerce şükürler olsun. Yani bizi böyle bir izole bir alanda muhafaza eden, muhafaza etmekte kalmayıp işte kendi yolunda bir şeyler yapmaya çalıştıran Rabbimize binlerce şükürler olsun. Şimdi e, hani muhafaza etmek derken ve işte burada bulunmamızı nasip eden Rabbimize teşekkür ederiz derken e, geçen bir yerde bir video izler, izledim. Denk geldi sosyal medyada izlerken. İstakozların nasıl kabuk değiştirdikleri ya da neden kabuk değiştirdikleri. Yani istakozlar hayatı boyunca abi e, birkaç defa kabuk değiştiriyorlarmış. İstakozun dışındaki kabuğu çok sert. İşte onu diğer canlılardan korumasını sağlayan. İçi çok yumuşak. İşte istakoz yiyenler de istakozun etini falan öyle şey yapıyorlarmış yani, çıkarıyorlarmış yani. Tabii istakoz bir süre dünyaya geldikten sonra bir süre sonra kabuğu sabit kalıyor ama içi büyüyor. İçi büyüdüğü için e, kendini muhafaza edecek bir taşın altına girip kabuğundan çıkıp orada kendine yeni bir kabuk inşa ediyor. Yeni vücuduna göre. Bu tabii hayatı boyunca birkaç defa devam ediyor istakozun. E, tabii eğer şimdi diyor ki şeyde yani bunu böyle iş dünyasında falan kullanıyorlarmış işte e, ne onun adı stres yönetme ya da işte olaylara karşı kendini savunmaya alma gibi kullanıyorlarmış mesela iş dünyasında. Yani bizim buradan da çıkardığımız biz nasıl oldu? Biz evet e, şimdi eğer diyor istakoz kabuğunu değiştirmeseydi veya istakozların gideceği bir doktor olsaydı, istakoz doktora gitseydi ve doktor ona çektiği acıdan dolayı kabuğu büyümüyor ama bünyesi büyüyor. Ona çektiği acıdan dolayı psikiyatrik ya da ağrı kesici ilaçlar verseydi istakoz hiçbir zaman kabuğunu büyütemeyecekti yani. İçinde bulunduğu sıkıntının farkına varamayacaktı yani.
Aynı bizim gibi de yani aynı şu anda biz de mesela evet kabımıza sığmadık. Elhamdülillah işte imanla namazla tanıştık. Ondan sonra yine baktık ki kabuğumuz duruyor ama içimiz yine büyüyor. Dedik ki evet imanı namazı kabul eden duramaz. Bir şeyler yapmak zorundadır. Yine girdik bir alana. Yine kabuğumuzdan kurtulup yine işte yeni bir kabuk, vücudumuza göre yeni bir kabuk inşa etmeye çalıştık gibi. Hani buradan kendimize dersler çıkarabiliriz yani. Şimdi tabii eğer bu dersleri çıkarmazsak ne yaparız abi? Eğer dersleri çıkarmayan, kabuğunu değiştirmeyen ne yapıyor Kasım abi biliyor musun? Kabuğunu değiştirmeyen mevcut kabuğunda acı çekmiyormuş gibi hissediyor kendini yani. Kendini uyuşturacak materyaller buluyor kendine. İşte kimisi dünyaya dalıyor, kimisi makama dalıyor, kimisi kadına dalıyor, kimisi paraya dalıyor, kimisi eve dalıyor, arabaya dalıyor. Yani velhasıl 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 yani. Kendini uyuşturacak materyaller buluyor kendi kendine yani. Tabii bu e, Risale-i Nur'da nasıl ifade edilmiş abi? Şimdi diyor ki e, Taha suresinin yüz yirmi dördüncü ayeti, kim beni anmaktan yüz çevirirse mutlaka sıkıntılı bir hayatı olacaktır ve onu kıyamet günü kör olarak haşrederiz. Mutlaka eğer Allah'ı anmaktan ve Allah'ı anlamaktan, Allah'ı aramaktan uzak duran, uzak kalan bir hayat mutlaka sıkıntı çekecektir diyor abi. Bak mutlaka ama mutlaka sıkıntı çekecektir diyor yani. Tabi e, bu üstadımız bunu şeyde Risale-i Nur'da çok güzel e, ikinci lemada, evet günah kalbe işleyip siyahlandıra siyahlandıra ta nur imanı çıkarıncaya kadar katılaştırıyor. Şimdi bugün yaşadığımız sıkıntıları şey alalım Kasım abi. Bak şimdi neden bugün bugün sıkıntılar yaşıyoruz? Ya da etrafımızda insanlar neden bu kadar çabuk inkar ediyorlar yani? Aman be sanki gidip gelen mi var diye neden diyorlarmış? Bak şimdi çok güzel izahatı var Risale-i Nur'da bir bölümde yani. Her bir günah içinde küfre gidecek bir yol var. Günah küçük ama her günah içinde küfre giden bir yol var. O günah istiğfar ile çabuk imha edilmezse, evet günah işledik, eyvah ben ne yaptım, Allah'ım sen beni affet ya da işte her sabah namazında işte her namazın arkasında istiğfarla tövbe edip izah edilmezse, silinmezse diyor. Kurt değil belki küçük bir manevi yılan olarak kalbi ısırıyor. Nasıl ısırıyormuş abi? Mesela utandıracak bir günahı gizli işleyen bir adam. Bir adam utandıracak bir günah işliyor. Bunu gizli işliyor. Başkasının görmesinden çok hicap ettiği zaman melaike ve ruhaniyatın vücudu ona çok ağır geliyor. Yani ne demek? Evet ben şimdi kimsenin görmediği yerde bir günah işliyorum. Ama Müslümanım. İmanın şartlarından bir tanesi ne abi? Meleklere iman. Ya aman be sanki melek mi varmış şimdiki zamanda, melek mi kalmış dedi. Neden? Günahı rahat işlemek istiyorum abi. Anladın mı?
Günahı rahat işlemek isteyip melekleri inkar ettiğim zaman ne yapıyorum abi? İmanın şartlarından bir tanesini inkar ediyorum. İmanın şartlarından bir tanesini meleklere imanı inkar ettikten sonra ne olur abi? Dinden çıkarsın. Bak küçük bir sinek ısırığından korktun diyor. Kocaman bir yılanın ağzına düştün diyor yani. Burada küçücük bir lezzetten lezzet almak için eğer tövbeyle istiğfar edilmezse diyor yani. Hem mesela cehennem azabını intac eden büyük bir günahı işleyen bir adam cehennemin tehdidatını işittikçe istiğfar ile ona karşı siper almazsa, evet ben biliyorum günahlardan dolayı cehenneme gideceğim. Ama bununla istiğfar etme, istiğfar etmezsem diyor. Bunlardan pişman olup tövbe etmezsem cehennemin tehdidatını işittikçe istiğfar ile ona karşı siper almazsa bütün ruhuyla cehennem, cehennemin ademini arzu ettiğinden küçük bir emare ve bir şüphe cehennemi inkara cesaret veriyor. Ya sanki cehennem, cennet cehennem mi varmış ya? Bak küçük günah nereye götürdü bizi abi? Küçücük bir günah bizi nereye götürdü? Yani küçük kimsenin görmekten çekindiğimiz günahtan, yani günahın farkına vardıktan sonra tövbe etmezsek bizim başımıza gelecekler. Her günah içinde küfre giden bir yol vardır yani. Kim cennete gidemeyecek abi? Ancak küfreden, yani Allah'ı inkar eden gidemeyecek yani. Abi biz Allah'ı inkar etmiyoruz ki. Etmiyoruz ama işlediğimiz günahlara tövbe etmezsek, istiğfar etmezsek küçük günahlara, o zaman bizi bir süre sonra işler, günah işlerken bizi rahat bırakacak. Vicdanımızı rahatlatacak bahaneler. Aman sanki melekler mi kalmış bu zamanda ya? Cehennem, sanki cehenneme gidip gelen mi var sanki? Hem mesela farz namazı kılmayan ve vazife-i ubudiyeti yerine getirmeyen bir adam küçük bir amirinden, küçük bir vazifesizlik yüzünden aldığı tekdirden müteessir olan o adam Sultan Ezel ve Ebed'in mükerrer emirlerine karşı farzında yaptığı bir tembellik büyük bir sıkıntı veriyor ve o sıkıntıdan arzu ediyor ki ve manen diyor ki keşke o vazife-i ubudiyet bulunmasaydı. Ya sanki namazda ne lazım namaz sanki? Allah'ın bizim namazımıza ihtiyacı mı var? Zaten namaz yokmuş. Ya üçmüş de beşe çıkarmışlar. Aslında ikiymiş. Aslında o namaz o namaz da değilmiş yani. Kur'an-ı Kerim'de bahsettiği namaz o namaz değilmiş. Salat işte namaz böyle yatıp kalkmak değilmiş yani. Diye namazı inkar edip küfre düşen adam cehennemi hak etmiş oluyor yani. Ve bu arzudan bir manevi adaveti ilahiyeyi işman eden adam inkar, adamda inkar arzusu uyanır. Bir şüphe vücudu ilahiye dair kalbe gelse kat'i bir delil gibi ona yapışmaya meyleder. Evet, bugün en büyük yaşadığımız sıkıntı ne abi? Adam duyuyor bir yerden. Ya bak diyor abi diyor işte, işte şu ayet diyor, Kur'an-ı Kerim'de bu ayet diyor. Peygamber diyor kendi kafasından uydurmuş diyor filan. Baktığında gerçekten dışarıdan baktığında böyle Birçok insanın kafasını kurcalayabilecek ayetler var mı Kur'an-ı Kerim'de? Bizim ilmimizin yetmediğinden dolayı, altyapımızın yetmediğinden dolayı, anlayışımızın yetmediğinden dolayı bize anlamsız gelen ayetler var mı Kur'an-ı Kerim'de? Haşa ayet anlamsız değil, bize anlamsız gelen ayetler. Ne diyoruz abi? Ya evet ya, belki doğru olabilir gerçekten ya. Bunu peygamber kendi kafasından yazmış olabilir mi acaba? Neden? Namaz ağır geldi, namazı terk etmek istiyoruz ya, terk ettiğimize pişman olsan ya inşallah yaparız bir gün desen, bunlara düşmesen gene başka yani. Ama istiyorsun ki vicdanını rahat rahatlatasın yani. Ve bu arzudan manevi bir adaveti ilahiye işman eden adam bir inkar arzusu uyanır, bir şüphe vücudu ilahiye dair kalbe gelse kat'i bir delil gibi ona yapışmaya meyleder. Büyük bir helaket kapısı ona açılır. O bedbaht bilmiyor ki inkar vasıtasıyla gayet cüz'i bir sıkıntı vazife-i ubudiyetten gelmeye mukabil inkarda milyonlar ile sıkıntıdan daha müthiş manevi sıkıntılara kendini hedef eder. Ne demek abi? Evet, biz namazı, haşa ahireti, melekleri, cenneti, cehennemi inkar edelim. Ettiğimizde ne kazanıyoruz abi? Diyoruz ki evet bu biz bu günahı işlerken bir rahatlık kazanacağız diyoruz yani. Bütün sıkıntılardan kurtulacağız yani. Bugün namaza başlayıp namazda duramayan ya da işte iman edip iman, iman çizgisinde düzgün ilerleyemeyen insanın takıldığı en nokta ya o keyif alacağını düşündüğü aslında büyük sıkıntı veren günahlar yani. Ne mesela? Alkol mesela yani. Elhamdülillah bizi sabah okuduğumuz tefsirde vardı. Evet bazı faydaları vardı, zararları faydalarından büyüktür diyor yani. Bugün ne diyor adamlar abi? Ya işte bir günde bir bardağı kan yapar diyor. Bunun faydalıdır. Böbrek taşını döker bilmem ne yapar filan diyor yani. Evet diyor bazı faydaları olabilir ama zararları faydalarından fazladır diyor yani. Bugün hiçbir kaza yapan ya da işte alkol alıp birisini öldüren ya da alkol alıp başka günahlara giren, başka suçlar işleyen adam demiyor ki ben alkol alıp bunları yapacaktım. Ben zaten kendim biliyorum diyor. Ya da ben evimde içiyorum, kimse zararım yok diyor yani. Ama bugün bunun bağımlılık yarattığı, aldığın ilk damlasında vücudunda öldürdüğün hücrelerin e, hesabı bilimsel olarak hesaplanmış yani. Alkol kullananların en büyük sıkıntısı karaciğerde başlıyor yani. Sonra beyin hücrelerinde başlıyor yani. Diğer tarafta işte zinaya düşen insanların yaşı ilerledikçe işte farklı şeyler kullanmasından dolayı kalp krizi riski, riski artıyor yani. Çünkü metabolizmasına aykırı hareket etmeye çalışıyor yani. Aklınca kendini bir sıkıntıdan kurtarıp daha büyük bir sıkıntının kucağına düşüyor yani. Bunu Üstad nasıl izah etmiş abi? Büyük bir helaket kapısı ona açılır. O bedbaht bilmiyor ki inkar vasıtasıyla gayet cüzi bir sıkıntı vazife-i ubudiyetten gelmeye mukabil inkarda milyonlar ile sıkıntıdan daha müthiş manevi sıkıntılara kendini hedef eder. Sineğin ısırmasından kaçınıp yılanın ısırmasını kabul eder.
Ve hakeza Mutaffifin suresi on dördüncü ayette hayır, gerçek şu ki yapıp ettikleri kalplerini kaplayıp karartmıştır. Kendi elleriyle yapıp ettikleri yani. Yani Allah kimseyi zorla cehenneme atmak istemiyor ya da Allah kimseyi keyfe keder böyle keyfinden cehenneme atmıyor yani. Kendi elleriyle yaptıkları yüzünden kalpleri kararmıştır diyor yani. Gerçek şu ki yapıp ettikleri kalpleri kaplayıp karartmıştır. Sırrının anlaşılabilmesi için bu arkadaki şeylere güzel bakmamız lazım abi yani. Onun için inşallah dediğim gibi yani biz o ıstakozun kabuk değiştirmesi gibi Rabbimiz bize nasip etti. Evet, bulunduğumuz sıkıntının farkında olmak yani. Bugün maalesef dindar olanlarda bile gördüğümüz en büyük problem ne abi? Hiçbir sıkıntı yokmuş gibi davranıyor insanlar. Sabah burada konuştuğumuz arkadaşımızla da mesela yani. Ya büyük bir problem var, büyük bir problemle karşı karşıyayız yani. Bir kenara çekil, o seni sıkan kabuğundan kurtul ve yenisini inşa et. O seni sıkan kabuğundan kurtulup yenisini inşa etmezsen o acı senden gitmeyecek yani. O sürekli sıkıntı içinde olacaksın. Çünkü kabir var, hesap var, azap var. Nasıl uyuşturacaksın kendini bunlardan? Allah muhafaza etsin. O yüzden dediğimiz gibi hani Rabbim çok şükür nasip etti. Bize sadece işte iman etmeyi, arkasından ibadet etmeyi, ibadet etmekle kal- kalmayıp onun rızası doğrultusunda, onun dini doğrultusunda hizmet etmeyi nasip etti. Elhamdülillah. Ee, o yüzden e, burada e, biz sürekli bunların böyle olduğuna, yani iman hakikatlerinin olduğuna, yani Rabbimizi tanıtacak e, işte istakozdan bile bahsederken yani aslında orada bile bize anlatılan çok büyük hadiseler, çok büyük dersler var yani. Hani bu dersleri almayı hepimize Rabbim nasip etsin inşallah. Eğer almazsak işte kendi kendimizi uyuştururken sinekten kaçıp yılanın kucağına düşeriz yani. Ee, geçen de burada konuştuğumuzda bunları yaparsak ne oluyor biliyor musun abi? Yarın Allah başımıza bir musibet, bir hastalık verdiğinde, belki ölümcül bir hastalık verdiğinde, verecek mi verecek ya da yakınımızın bir yakınımızın başına ölümcül bir hastalık verdiğinde, eğer biz iman vesikasını elimize aldıysak, diyelim ki Kasım abi yarın ben doktora çıktım, işte sırtım ağrıyor, sırt ağrısından çıktım doktora, dediler ki akciğer kanseri üçüncü dördüncü evredesin yani. İki ay ömrüm var. Ben şimdi bu halimle mi Bu halimle bu hastalıkla karşılaşmak, bundan on beş yıl önceki halimle bu hastalıkla karşılaşmak arasında dünyalardan büyük, kainat kadar büyük fark var yani. Ne demek biliyor musun abi? Yani düşün, hiç namaz kılmıyorsun, hiç Allah'ı tanımamışsın, ahiretten, Kur'an-ı Kerim'den hiç haberin yok. Ve dediler ki öleceksin, iki ay sonra öleceksin dediler yani. Ama elhamdülillah namaza başlamışsın, iyi kötü bir şeyler yapmaya çalışıyorsun, Kur'an-ı Kerim okumaya çalışıyorsun, sana gönderilen kitaptan haberdar olmaya çalışıyorsun, Rabbini tanımaya çalışıyorsun ve bu süreçte geliyor sana ölüm yani. İkisinin arasında satın alınamayacak kadar, yani maddi bir çıkarla, maddi bir menfaatle satın alınamayacak kadar büyük farklar var yani. O yüzden inşallah Rabbimiz tabi başımıza bir musibet, musibet verdiğinde de inşallah ona sabretmeyi, onun gözüyle, onun gözünden bakabilmeyi, yani onun hissesi olduğunu unutmadan hadiseler öyle bakıp iman gözüyle bakabilmeyi hepimize nasip etsin inşallah. Yoksa kendimizi uyuşturmaktan öteye geçemeyiz yani. Ama tabii güveniyor muyuz kendimize? Diyor muyuz ki evet biz namazı kıldık, kendimizi kurtardık diyor muyuz? Ne gelirse gelsin demiyoruz yani. Azrail'i görene kadar imtihanda olduğumuzun farkındayız yani. İnşallah Rabbimiz o bitik, bitiş çizgisini görene kadar imanımızı korumayı, muhafaza et, etmeyi nasip etsin hepimize. Ama bu durduğumuz yerden olmuyor yani. Bu böyle yattığımız yerden biz her şey için geçerli bu ama yani. Ama her şey için geçerli yani. Yaptığın mesleği öyle değil mi İsmail'ciğim? Yaptığın mesleği on sene yapma. on sene sonra unutursun. Nasıl kesim yapacağını unutursun, şey yaparsın yani. Ben işte on sene elektrikçilik yapmasam on sene sonra unuturum elektrikçilik yapmayı yani. Yani biz en büyük problemimiz ne biliyor musun abi? Biz biliyoruz. İnkar etmiyoruz şöyle yani. Hepimiz biliyoruz ki doktor olabilmek için üniversiteye gitmek lazım. Tıp fakültesini okumak lazım. Bunu inkar ediyor muyuz? Etmiyoruz. Ama okuma, okumuyoruz. Ama okumadan doktor olmayacağını da biliyoruz. Yani inkar etmek ve iman etmek arasındaki fark böyle bir şey abi. Evet ben, ben öldükten sonra inanıyorum başıma bir şeyler gelecek. Bir şey yapıyor musun? Yapmıyorum. O zaman gelecek onlar başına. Ben doktor olmak istiyorum. Tamam, doktor olmak istiyorsam okuyacağım. Tamam, ben okumak gerektiğine inanıyorum. Hiç problem yok orada. Ben doktor olmak için işte en az on sene on beş sene okumak gerektiğine inanıyorum. Bu inanmam beni doktor yapar mı? Yapmaz. Çok çalışmam lazım yani. Hem de böyle standart, gündelik, böyle programlı, sistematik bir şekilde çalışmam lazım. Yoksa ben doktor olmak için okumak gerektiğine inanıyorum demem beni doktor yapmaz abi yani. Allah inşallah bu şuuru içimizden almasın. Dediğim gibi son bitiş çizgisini görene kadar bu şuurla hareket etmeyi nasip etsin. Allah rızası için El Fatiha.